Günümüz iş dünyasında ve toplumda teknoloji kullanımında kadınların rolünün artırılması amacıyla panel ve eğitimlerden oluşan Binance Teknolojide Kadın Akademisi Gazişehir'de yapıldı. 100'ün üzerinde kadının katılımıyla düzenlenen programlar kapsamında katılımcıların teknoloji alanında varlığını güçlendirmek, finansal okuryazarlıklarını arttırmak ve genç kadınları teknoloji dünyasında lider konumlara taşınması hedefleniyor. İstasyon Gaziantep ev sahipliğinde akademi, geleceğin finansı, kripto para, dijital dünyada merkeziyetsiz uygulamaların kullanıcı deneyimi, hedeflere ilham veren yolculuklar, dijital stratejiler, algoritmik trade, kripto dünyasının anahtarları, NFT ve dijital cüzdan yolculuğu konu başlıklarıyla alanında uzman isimler eğitimler verdi. Programın açılışında konuşan Empati Sosyal Sorumluluk ve Eğitim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Elif Çetindağ, teknolojinin hızla dönüştüğü dünyada yapılan bu eğitimin önemine dikkat çekerek şunları söyledi.
Gaziantep'in dijital dönüşüm ve girişimcilik ekosistemini güçlendirmek adına kurulan İstasyon Gaziantep ile bizleri buluşturan Sayın Filiz Evran ve Sayın Bakan Başkanım Fatma Şahin'e de bu değerli katkılar için en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli katılımcılar, bugün burada dijital dünyada merkeziyetsizlik prensibinin kullanıcı deneyimine yansımasını, teknolojinin bireyler ve toplumlar üzerindeki etkisini birlikte keşfedeceğiz. 5 okul olan bir dernek olarak teknolojinin eğitimdeki dönüştürücü gücüne yürekten inanıyoruz. Bu eğitimde ele alınacak konular yalnızca bireyler ve profesyoneller için değil, aynı zamanda çocuklarımız ve onların geleceği için de büyük bir önem taşıyor.
Konuşma sonrası Teknolojide Kadın Derneği Başkanı Zehra Öne ise yapay zeka ve ötesi ChatGPT ile dijital devrime adım atın başlıklı sunumunu yaptı.
Aslında finans geleceği olan blockchain üzerinde ve kripto dünyada, yani dijital para üzerinde hareket etmeyi öğrenecekler. Bakın, normal finansı kadınların öğrenmesi yıllar aldı. Daha çoğu kadınımızın banka hesabı yok, kredi alamıyor. Bırakalım da şu teknolojik kısmı ilk kadın öğrensin ya. Kadınlarımızı geliştirelim. Hatta o kadar güçlü yapalım ki kripto borsasına girildiğinde Binance'ın bütün borsada çalışan insanlar kadın olsun. Mesela pozitif ayrımcılıkta erkeklere eğitim verelim. Mesela yapabilir miyiz? İnşallah. Buna bir alkış yapalım.